36 kilogram fındık, 48 kilogram ceviz birbirine karıştırılmadan hiç artmayacak şekilde eşit büyüklükte paketlere konulacaktır. Bu iş için en az kaç paket gereklidir? Bakın 1 kiloluk paketler yapabilirim. Fakat 36 paket gerekir fındıktan, 48 pakette cevizden gerekir. Çok sayıda paket oldu. Dolayısıyla benim miktarımın çok olması lazım. 2 kiloluk paketler yapabilirim. 36 ve 48 2'ye bölünür. 3 kiloluk paketler yapabilirim. 4 kiloluk paketler yapabilirim. 36 ve 48 4'e bölündü. 6 kiloluk paketler yapabilirim. Her ikisi 6'ya bölünebilir. 12 kiloluk paketler yapabilirim. Yani burada yazdıklarım aslında 36 ile 48'in ortak bölenleri. Bu ortak bölenlerinin en büyüğü ise 12'dir. Ortak bölenlerin en büyüğü 12'dir. 12 kilogramlık paketler yapabilirim. İstersek bunu 36 ve 48'i çarpan algoritmasıyla da bulabilirim. Bakın 2'ye bölüyorum. 36'yı 2'ye böldüm. 18, 48'i 2'ye böldüm. 24 ve her ikisini böldüğü için bunu yuvarlak içine alıyorum. Tekrar 2'ye bölüyorum bakın. 18'i 2'ye böldüm. 9, 24'ü 2'ye böldüm. 12. Evet, her ikisi bölündüğü için bunu yuvarlağa aldım. Şimdi ortak bölen bir şey var mı diye bakıyorum. 3'e bölünebilir her ikisi. Her ikisini 3'e bölüyorum. 9'u 3'e böldüm 3. 12'yi 3'e böldüm 4. Artık 3 ve 4'ü daha fazla ortak bölen bir şey yok. Ekokla da işim olmadığı için devam ettirmeme gerek de yok. Bu üçünün çarpımı 12'yi veriyor bana. 36'yı 12'ye böldüğümde bakın burada fındıklardan 3 paket artı 48'i 12'ye böldüğümde cevizlerden de 4 paket gereklidir. Yani toplam 7 paket. Cevap Ceyhan.